Merhaba, Burcu Koşar Vokal Stüdyo'ya hoş geldin. Sizlere bu videomda yirmi beşinci egzersiz videosuyla karşınızda olacağım. Ee, eğer ilk defa bu videoya denk geldiysen ve ilk defa ses egzersizi yapacaksan lütfen bundan önceki diğer yirmi dört videoya bir göz at derim. Çünkü gitgide e, egzersizler zorlaştı. Özellikle yirmi üçüncü yirmi dördüncü video ve bu video daha komplike, e, daha kolay egzersizler var. Eğer ilk defa denk geldiysen dediğim gibi o videolara göz at, daha sonra bu videoya gelirsin. Hemen başlayacağım. Egzersiz videolarını biliyorsunuz kestirmeden gidiyorum. Kısa tutmaya çalışıyorum ki hemen olaya girebilelim. E, melodim şu, şu şekilde olacak. Bir daha duyalım. Ne yaptım? E, şunu yapacağım bu arada. Yo, ya, yo, a. Ne yaptım? Tekrar yapalım. Yo, ya, yo, a. Yo ve ya hecelerini kullanıyorum. Y'yi yukarıdan sert damağımın üstünden indirircesine kocaman bir ağız içiyle kullanacağım. O'lar ve A'lar açık. Artık kapalı çene, e, kilitli çene, e, küçük ağız e, gibi pozisyonlarda söylediğinizi düşünmüyorum. Kocaman ağızlar, e, açık çeneler e, kullandığınızı düşünerek e, başlıyoruz. Haydi bakalım. Bir kere ben yine göstereyim uygulamalı. Yo, ya, yo, a. Son, iki, üç ve yo, ya, yo, a. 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 Yo, ya, yo. Devam. Yo, ya, yo. Nefes. Yo, sert damak yukarıda. Sizde. Pozisyonu bozmayın.
Geri döneceğim. Nefes almayı unutmayın. Çene açık. Ekleniyorum. Devam. Son iki. Çok güzel bir egzersizdir bu. İsterseniz mix ses, isterseniz kafa sesine ki kafa sesine ulaşmanız için ve orada gerçekten O'ları ve A'ları e, ağız ve e, çene pozisyonunuza oturtmanız için güzel bir egzersizdir. E, esner pozisyonda sürekli egzersizde stabil kalırsanız zaten çok rahatlıkla yapabileceğinizi düşünüyorum. Umarım bu egzersizde diğer egzersizler gibi faydalı olmuştur. E, hala kanala abone olmadıysan lütfen abone olmadan e, kanaldan ayrılma. Kendinize ve sesinize çok iyi bakın. Başka bir videoda karşılaşmak dileğiyle. Hoşça kalın.